Gökhan'ın numarası nerede ya?
Samet yazma öyle şeyler. Samet.
Aa, aynen abi ya. Yapma boş ver. Bak
Al işte.
hepsine boydan gireyim. Samet abime bir şey olmasın.
Ya öyle de C V'de yani böyle şeyler yazılmaz.
Genel genel yazılmaz.
Kendi aramızda yaz da.
Genel genel.
Aynen. Kendi aranda yaz. Ama şimdi adam ona tilt olup çıkabilir yani mesela.
Ulan ilk defa şurada ismimi görüyorum be.
<laughs>
Aman. <laughs>
Bir şey yazmayın bak ha.
Yok yok.
Sen de yazma sa- şey böyle şeyler. Belki o başlar zaten.
Bunlar kaç oldu ya?
Abi her
Biz habire kurtta başlıyoruz ya.
Tamam bu son zaten dört oluyor bunlar.
Ha.
Dur.
Neyse. Önde başladım.
Abi
Basayım diyecektim de basmayacağım.
bak,
Şey, şey gemi yolu gemi yolu gemi yolu.
abi biri direkt şu an köşe var ya oraya çıkıyor Sado. Ben şu an onu bekliyorum. Ya o bu hepsi onu bekliyor.
Kaçamadım ya.
Gelen var mı Seyit abi? Seyit abi sen diğer tarafa baksana. Buraya ben bakıyorum.
Tamam.
Mert top at
Geliyorlar, geliyorlar,
Bir
dal diyecektim de ne.
geliyorlar.
gitti oraya, bir gitti, iki gitti.
Buraya geliyor. Öbür taraftan geliyor.
Lan takla atamadım ya.
Hadi.
Abi ne oldu orada?
Anladın?
Vallahi ben de çözemedim.
Yukarı çıktım.
Biri top attı ben uçtum.
Kaçarsın sen ya.
Yukarı nasıl çıktım lan ben öyle?
Kadir temizler oraya. Takla. Heh.
Temizledi vallahi.
Delik deşik etti. <laughs> Abi orada biri top attı.
Başarılı. Mesut.
Ben direkt alta uçtum.
Işınlandın. Işınlandın sen.
Hmm, güzeldi. Abi ben kurta bu kadar kill alamam. Bana bırakmayın siz.
Oğlum sen yine sen yine iyisin ama.
Saladin ama karakteri.
Ben ne yapayım?
Kanka bak e, Selim abi bunu belki daha iyi bilir de.
Küçük ara, küçük ara, küçük ara, küçük ara, küçük ara, küçük ara.
E, şey diyeyim bak sana nasıl söyleyeyim. Salahattin harbiden on numara karakter.
Yukarı gireyim mi?
Bekle. Neredeler?
Yukarıda kimse durmamış ki.
Baba dalsanız da.
Aşağıda.
Bence alt, alta döndüler.
Nasıl açtım?
<laughs> Az canı var diğerinde.
Az canı var yok. Ötekinin de.
Nerede?
Nerede bu?
Ortadan küçük şeye girdi ya. B ikiye girdi. Ha şeyde. Kadir'in orada.
Ay be.
Aldı zaten.
Salmam salmam.
Kadir bomba gibi oynuyor ya.
Küçük ara, küçük ara diyorum gemidesiniz.
Abi aman dur, nazar değmesin <laughs> abi dur.
Maşallah.
Abi yok, ben bunlara kinliyim ya.
He.
Bunlara ben ben daha tekare tutuyorum. Abi yazma Samet abi, yazma, gözünü seveyim ya. Tamam <laughs> yazma.
Lan yazma tamam.
Bak abi az çok adamlardan oynuyoruz, tadımız kaçmadı.
Gemi yolu, gemi yolu, gemi yolu. Gemi yolu.
Tamam.
Tamam ben gene aynı yerdeyim.
Arkadan alayım mı bir tanesini?
Ben arkadan gidiyorum yine.
Oğlum adam götümdeymiş ya, sıkıyormuş, haberim yok.
Açamadım.
Aldım birini.
Ben de aldım birini. Arkadan bastım da.
Kadir oradalar mı?
Orada, burada, aşağıda.
Aynen abi üç önünde.
Oh be.
Gene bir songun canı az, yarım takla geldi.
Onların hepsinin canı az ya.
Aynen. Selim abi şimdi direkt önünde gördün mü? O
Basmayın
Taklatamadım ki onu.
topa topa atmayın.
bekliyoruz. Neyse alsınlar ya, önemli değil.
Yok yok salma abi, salma salma salma.
Sizde bu
Salmayın.
De, gemiye çıktı biri.
Çıktı.
Ama öyle süzülürsen havada avlarlar.
Var.
Aynen. Çok sürüldü havada Sinan.
Samet abi al.
Gemideler Samet.
Tek. Samet alır ya.
Takılı bak.
Takıldı bak.
<laughs>
Abi karşıda tek oynayacak kişi ben size söyleyeyim mi? Yıkımcı Usta Kurt'ta. Geri kalanı geç.
Mardinli de oynuyor lan.
Yok Mardin'le yok.
Mardin'de de oynuyor ya.
O kadar yıkımcı kadar oynayamıyor.
Hakkını yemeyek. Ya benim gördüğüm kadarıyla yıkımcıyı ben görmedim kanka.
Ya orası ayrı.
O yüzden Mardin'de oynuyor diyor.
Abi yıkımcı tek ya. Selim abi neredeler?
Ay,
Abi şu an Selim'i yediler.
bir kişiyi aldım ben ya.
Şu an şeyden geliyorlar.
Aşağıdan geliyorlar.
Bant geliyorlar.
Mert yapma onu.
Merdivenden. Bant geliyorlar.
Direkt banda da banttalar banttalar.
Nasıl kaçtım lan ben öyle?
Lan. Oğlum ben nasıl kaçtım ama?
Abi bak tek tek avlıyorlar ha, biz gene daldık.
<clears throat>
Aldım orada iki kişiyi.
Gir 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 gir.
Tamam.
Mert çok güzel oynuyorsun. Helal lan sana.
Oğlum on dokuz on sekiz candan kaçtım lan.
Abi ben direkt birine taklaya oturttum da ölmedi ya.
Ben bak banda giriyordum, bir şeyler oldu, ben geri geri gitmeye başladım.
O- Sen takıldın ya, ondan laga, laga girmiştir.
Ee, sonra zaten şey çıkamadım.
Yine buktan bakayım nereden geliyorlar.
Tamam.
Alt gemi geliyor.
Gemi yol, gemi yol, gemi yol, gemi yol yönü.
Kara. Abi direkt şey yapsanız da o ilk yere üste çıkartmayın bunları.
Hemen arkalıyorum buradan. Samet güzel kaçsın şöyle. Açacağım orayı.
Alt, diğer taraftan geldi.
Aşağıdan geliyor.
Diğer taraftan geliyorlar.
Girmeme gerek var mı?
Yok yok.
Benim kurt bir şeyler yapıyor. Ben, ben anlamadım ya.
Şu bomba yaptık bak.
Nazara geldik herhalde.
<laughs> Sikici kurt. Benim nişancı da sikici kurt deyip deyip duruyor. <laughs>
Ekin abi gelemiyor.
Ne yapıyor Selim?
Düz bant dedi ya şey Samet.
Düz ba-
Duymadım vallahi.
Aha geldi biri. Dikkat edin ha.
Diğer el atsın.
Diğer el S altı diyor.
Olumsuz yok. Atmıyoruz.
Yok yok.
Abi esnafı atmıyoruz.
Arkadan geliyorlar ha.
Yok. Biz insan geçecek şimdi. Seyit abi gel.
Reklam oraya gitmeyin bak.
O red'i havaya atma, öyle yere atma.
Red'e oturdum. Atayım mı bombayı?
Eyvallah.
Öyle şey mi var ya?
Yok abi. İşlerine gelince o. Geldi.
Yok, yakıncı da olmaz.
Diğerleri de geldi.
Mardinli.
Geri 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 geri. Oğlum.
Tamam.
Biz bir seri kurt attık. Bir seriyi de insanda atacağız.
Olur öyle şey.
O zaman oyn- oynarsak oynarız hesaplı.
Aynen öyle.
Sizin ilk seri herhalde bu değil mi?
Hmm.
Aynen ilk seri kanka.
Ya.
Sen geldin başladık işte. Lan Samet'e ne oldu?
Düştü o.
Düştü.
Bir çıksın abi, yaz hemen. Biz de çıktıydık. Yaz hemen.
Yazdım. Ha.
Oğlum.
Hayır, bunların bir şey yapacağı belli belli. Acımayın tarayın ya.
Çok fena yedi.
Acımayın tarayın hiç. Bunlara.
Tara gitsin ya.
Alıyorsunuz zaten S altı diyor. Ya Samet bunu nereden çağırdın amına koyayım sen ya?
Ya Burcuva o
Çok daldınız ha.
Burjuva'ya söveceğim ben.
Abi sinir etme. Niye?
Özel atıyor gerizekalı ya. Merdiven atsa sıkıntı yok. Döndü bana attı.
Çıkmadı ha bak, görüyor musun? Mesafe bırak. Kabus. Az mesafeli gel.
Neyla?
Kabus. Vur sen kanka. Geldi. Yapacak bir şey yok.
Helal.
Abi tarayın tarayın. Acıma yok ya. S altıya dönmüyoruz.
Yo yo seri biter, ondan sonra S altı döneriz.
He.
Yani biz insana